<laughs> Değerli basın mensupları Az olsa duyarlı sayısırlar. Yaklaşık bir yıldır Sizlerle bir araya gelemiyorduk 99 Davadan fırsat bulamadım Herhalde bugün de yüzüncüsünü zat muhteremler lütfederler. Bundan sonra da biz artık nerede görüşürüz bilemiyorum ama yolda, sokakta, otobüste, markette karşılaştığımız vatandaşlar şöyle diyordu ya hoca seni de mi susturdular diyordu. Allah'ın izniyle bunların top gelse bizi susturamaz yapmışız diye baştan beri söylüyoruz. Öyle laf olsun diye edebiyat olsun da bunları söylemiyoruz. Ancak avukatlarımıza ve arkadaşlarımıza verdiğimiz söz vardı. Şu davalar bir bitsin ondan sonra başlayalım dedik ama mahallenin pici durmuyor. Yine yapacağını yapıyor. Biz de onlar yapacağını yapıyor. Biz de yapacağımızı yapacağız. Bu milletin bir tek ferdi kalsa bu millet asla pes etmez, asla oturup ağlamaz, gereğini yapar diyoruz. Birileri salonlarda milliyetçilik yapabilir, birileri akvaryumda sosyal demokrasi yetiştirebilir, birileri başörtüsüyle milletin gözünü bağlayabilir halkı uyutabilir ama bu millet hiçbir zaman hiçbir şartta, hiçbir durumda oturup haline ağlamadı. Her zaman gereğini yaptı. Değerli basın mensupları, büyük Türk milleti, son günlerde yaşanan olayları ibretle seyrettiniz. Üç tane ne idiği belirsiz fahişe vuruldu. Kimin vurduğu da belli değil ama ben büyük bir ihtimalle Polat Alemdar'dan şüpheleniyorum. Bir ay süreyle ortadan kayboldu. Büyük bir ihtimalle o infazı gerçekleştirdi diye düşünüyorum ama eline sağlık. İnşallah bir ay daha kaybolur, kandile gider de orayı da bitirir diye bekliyoruz. Yoksa bizimkilerde iş yok. Ne genel kurmayda var, ne emniyette var, ne cumhurbaşkanı, ne başbakan, ne de İçişleri Bakanı'nda. Onlardan bir beklentimiz kalmadı. Bizi kandırıyorlar. Diyorlar ki şu kadar bombastır. İyi de hazır edeyim o bombayı attın da nereye atıyorsun? O bombaları hep aynı noktaya mı attın? Bu millet aptal olabilir ama bu kadar aptal değil bakın. Aklınızı başınıza alın. Hani bitirmiştiniz? Hani terör bittiydi? E dünküler neydi? Allah'tan provokasyon olmamış. Daha ne olacaksa provokasyon. Sözde bir devletin bayrağına sarılmış üç tane leş alanlarda binlerce insan. Allah'ını seven bir siyasi parti lideri, bir milletvekili, bir cumhurbaşkanı, başbakan, bakan, emniyet müdürü ya da azıcık kanı bozuk olmayan bir insan o sahneyi seyrettiyse uyuyamamıştır. Aslında biz bunu yapmayacaktık ama Facebook'taki sayfamızdan vatandaşın biri diyor ki: "Hocam Allah'tan korkun. Yüreğim sızlıyor, yüreğim diyor. Yüreğim sızlıyor diyor." Ama İbne'nin biri de çıkıyor diyor ki Hunharca katledildiler diyor, zırlıyor. Bu millet de bunu iyice seyrediyor. Yazık günah değil mi bu millete? Bu millette daha ne kadar alay edeceksiniz? Ama şunu aklınızdan çıkarmayın. Şurada üç beş kişi olabiliriz. Hatta bunları da alabilirsiniz. Ama bu millet meşru müdafaa hakkını ele aldığı zaman yeminle söylüyorum o kırmızı plakalarınız var ya o korumalarınız bile herhalde ilk önce sizin kafanıza sıkar hain diye eğer sıkmazsa onların kanından da şüphe ederim biz bu toprakları birilerinin himmeti olarak almadık biz bu toprakları kan ve can vererek aldık Şuraya Haseki'nin meydanına bir tane gece kondu dikse bir vatandaş Haseki ne yapar? Zabıtasını gönderir yıktırır. Bu Türkiye Cumhuriyeti devleti vatanı bizim tapulu arazimiz. Bakın buradan açık net söylüyorum. Bu araziye gece kondu yapmaya kalkan her kim olursa olsun ve buna göz yuman İzin veren her kim olursa olsun, bundan sonra hayati tehlikeniz var demektir. Bundan sonra aldığınız nefes fazla demektir. Birileri Türk milletini sokaktan almış olabilir. Ama Türk milleti sokağa inecek. İnmek zorunda. Gençler, sizi büyükleriniz kandırıyor olabilir diyebilir ki provokasyonlara gelmeyin. Atatürk provokatör müydü? Sütçü İmam provokatör müydü? Hasan Tahsin provokatör müydü? Evet, onlar provokatörse ben de provokatörüm. Bu topraklardan bir tane hain kalmayıncaya kadar provokasyonuma devam edeceğim. Ve buradan o üç bacısı ölüp de ağlayan Bülent'e de sesleniyorum. kim olduğunu biliyor musun? Birisi PKK'yı kuranlardan biri. Sanki çok masum biri katledilmiş gibi vurulmuş, öldürülmüş gibi ağıt yapıyorsun. Ve vatandaşa bunları masum göstermeye çalışıyorsun. Suçu ispatlanana kadar herkes masummuş ya da bu türlü ölümler boş değilmiş. Peki suçsuz öğretmenimin kafasına kurşun sıkıldığında hiç üzüldün mü Bülent? Hala, hala PKK'nın elinde kaç tane öğretmen var, kaç tane emniyet görevlisi var, kaç tane kaymakam var. Bunlara hiç üzüldün mü Bülent? Üzülmedin. Ağladın mı? Ağlamadın. E bu neyin nesi? Bu millet kimin ne mal olduğunu artık anlasın ve gereğini yapsın diyoruz. Buradan Sayın Başbakan'a da sesleniyoruz. Diyoruz ki vatandaşı kandırmayın. Yok efendim İmralı görüşmesiymiş. Yok efendim devlet değil MİT görüşüyormuş diyerek vatandaşı kandırmayın. Bal gibi de hükümet Kayı muhatap aldı. Ve bal gibi de dün Diyarbakır'da devlet bize geldi. Ama bu millet asla ve asla bize gelmeyecek. Biz buradan Türkiye Kamu Sene bağlı şubeler olarak diyoruz ki her ne şartta olursa olsun bu ülkenin bir tek çakıl taşını dahi vermeye niyetimiz yok. Anamız ağlayabilir. Anamız ağlasın. Eğer bu topraklarda köle ya da cariye olmak istemiyorsak canımızı vermeye hazır, anamızın ağlaması hazır olmak zorundayız. Yoksa bizi burada barındırmazlar. Bunu adınız gibi bilin. Biz bu kararlılıkla bugün buradan Sayın Bülent Arınç'a Acılarını paylaştığımızı ifade ediyor ve bu tuvalet kağıtlarını gönderiyoruz. Katkıda bulunan herkese de saygılar sunuyoruz. Efendim, bir şey mi diyor? Bir şey mi diyor lan. İbne. Buna bak ya. Ulan şerefsiz. Bir dakika ya. Bir dakika. sakin olacak. sakin olacak. Lan ben buradayım. Ben burada tıklama yapıyorum. Tamam. Tamam. Sakin olacak.